Herkese yeni günden merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler gayet iyiyiz. Bugün günlerden salı. Ee, mutfakta açtım çünkü sizlerle birlikte tavuk kıyması yapacağız. Yani tavuk köfte yapacağız. Bu o yüzden tavuk e, tavukları böyle robotumuza çekeceğiz. İşte şurada ben e, biberle, kırmızı biberle soğanlarımı da hazırladım. Burada da e, buzlukta benim yeşil biberler vardı. Onları da aldım. Hepsini karıştıracağım. Robottan geçireceğim. Zaten sizlere bunları aşama aşama çekeceğim. Evet, şimdi e, robottan geçireceğiz önce tavuklarımızı. Söylediğim gibi e, tavukları ben böyle kemiklerinden ayırdım. Sonra bunu blenderdan geçireceğim. E, eğer ki evinizde şöyle bir robotunuz varsa hiç dışarıdan almanıza gerek yok tavuk kıymasını. Böyle kendiniz evde çekebilirsiniz. Bakalım bir oldu mu diye bir kontrol edeceğiz şimdi. Bu çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum size. Dilerseniz biber koymayabilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ama tavuğa yakışıyor ya biber. Sanırım bu oldu artık. Şöyle gördüğünüz gibi kıymayı çektik. Çok güzel oldu. Bakın. Şimdi şunları atacağız içine, biberlerimizi robottan geçireceğiz. Şuradan da biraz da biber koyalım. Yeter sanırım bu kadar ya biber. Şunu kaldıralım hemen dolabımıza. Daha bu erimeden.
Bu buzluk işi iyi oluyor ya. Pratik oluyor. Şöyle bunları çekelim. Bir daha çekelim. Evet. Şimdi bunu böyle. Evet, şimdi ben bunu böyle süzdüm. Suyunu. Bu soğanla biberin. Bunu şimdi ekleyeceğim içine. Yani iyice sıka sıka suyunu süzdüm. Şimdi ben bunun içerisine biraz pul biber, biraz tavuk baharatı, çok az bir şey karabiber, biraz da kimyon, çok az bir şey. Şimdi yumurta kıracağız. Bir de birazcık galeta unu koyacağız. Şöyle bir yumurtamızı koyuyoruz içerisine. Sonra da bir miktar galeta unu koyacağız. Biraz da galeta unu ekleyeceğiz. Şöyle bir miktar. Şimdi bunu yoğuracağım. Tuz atmadım ya. Bir, bir miktar da tuz atacağız şimdi. Ah ah, bu unutkanlık ne olacak? Hep mi unutkan olacağız böyle ya? Ben her şeyi unutuyorum arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi bunu yoğuracağım iyice. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben köfteyi yoğurdum. Işık tam vurmuyor ama şöyle yoğurdum. Ağzını kapatacağım bunun böyle. Bunu yarım saat gibi dolapta kalacak. Sonra işte yuvarlayıp airfryer'de pişireceğim bugün. Bakalım bugün airfryer'de deneyeceğim. Umarım güzel olur. Siz bunları makineye atıyor musunuz arkadaşlar? Ben atmıyorum. Hatta süngerin şu tarafını bile kullanmıyorum. Şu yumuşak tarafıyla yapıyorum ki çizik çizik olmasın. Yani hiç en sevmediğim şeylerden biri de böyle bu tür şeylerin böyle çizik çizik durması. Hoşuma gitmiyor ya öyle. Sizler nasıl yıkarsınız? Makineye mi atarsınız, elinizle mi yıkarsınız? Makineye ben atmıyorum. Buğulu buğulu olur diye. Ya hiç denemedim ama daha önceki robotun makinemi ben makineye atmıştım. O bayağı bir böyle kötü oldu. Buğulu buğulu olmuştu yani. Sonra bozuldu zaten, attım onu. Sonra bunu aldım. Bunu da makineye atmıyorum yani, böyle elimde yıkıyorum. Şimdi bunları yıkadıktan sonra arkadaşlar sizinle beraber geçen günkü e, geçen gün yemek takımı çıkarmıştım ya ben. altı kişilik iki takım. Onları şu dolaba yerleştireceğim. Onu bile daha yerleştiremedim. Ben şimdi onu yerleştireceğim. Yani sizinle beraber yerleştiririz artık. Tavuklar dolapta şey olana kadar.
Yani tavuklar dolapta beklerken biz de bu dolabı düzenleriz diye düşünüyorum. Bakalım. Normalde ben işleri hemen yaparım da ama sizlere video çekmek için yapmıyorum. Yoksa ben şimdiye kadar onları düzenlerdim bile. Ama dediğim gibi işte size video çekeyim diye onlar bekliyor orada. Şimdi ben onları getireyim. Sonra sizinle birlikte bunları düzenleyelim. Arkadaşlar ben diyorum ki önce ben şurayı bir boşaltayım ona göre. Yani o tabaklara göre. Daha sonra tabakları buraya rahatça yerleştirebilirim. Hem böyle bir silerim hem de yerleştiririm diye düşünüyorum. Ya nasıl sığdıracağım onu da bilmiyorum ama işte. Hadi başlayalım. Şimdi burayı boşaltacağız. Bunlar da eski yemek takımlarım. Büyük yani. Bunlardan da karışık karışık tek tük kalmış. Şöyle görüyor musunuz? Karışık karışık hep tek tükler kalmış. Yani ben aslında tek tük işini çok sevmiyorum. Önce şurayı bir siliyoruz. En zor iş deseler, en zor iş ne olduğunu sorsalar inanın ki arkadaşlar düzen işi derim. Çünkü evde en zor iş düzen işi. Düzen olduktan sonra yani süpürüp silmek, toz almak kolay yani. Önemli olan evde bir düzen sağlamak.
Şöyle şöyle yerleştireceğiz. Şöyle şuraya. Şurası kırılmış. Şöyle koyalım. Evet. Şöyle de şöyle koyalım. Şöyle kalsın. Şu kaseleri arkaya koyacağım. Ee, şu beyazları kullanırım günlük. Şunu da şöyle arkada kalsın. Şöyle. Evet. Şimdi rafı geri yerleştireceğim. Şöyle. Evet. Şuraya şu kaseleri yerleştireceğim. Şöyle oldu galiba. Şöyle iyi oldu sanırım ya. Şu kaseleri ben çok seviyorum ya. Hem boyutu güzel hem de görüntüsü güzel yani, normal düz. Her yemek takımının yanında kullanabilirsiniz yani. Şimdi ben arkadaşlar yer değişikliği yapacağım tekrardan. Bunları bir üst tarafa alacağım. Ee, üst raftaki kahvaltı, yani böyle servis tabakları var. Onları ben kahvaltılar kullanıyorum normalde. Ee, bunları buradan alacağım. Bunları bir üst rafa taşıyacağım. Daha önce burada olanları tekrar buraya yerleştireceğim. Yani fikrimi değiştirdim kısacası. Umarım bunlar da buradan düşmezler. Çıkarırken. Şunları ben kahvaltıda kullanıyorum. Bir de mavi olan var. Bunu da göstereyim size. Şunları da kahvaltıda kullanıyorum işte. Pembeyle bunu. Şimdi burayı silip buraya yerleştireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar düzen işi zor yani. Evet, şimdi bunları bir üst rafa taşıyalım. Allah. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyacağız. Çukur tabakları da böyle koyalım.
Aa, yanlış koydum. Ben de diyorum bir yanlışlık oldu ama. Neyse şunu da şöyle koyalım. Çukur tabakları. Şöyle koyalım servis tabaklarını da yanına. Şöyle. Yanına da şunu koyalım şöyle. Bunu da bir üstüne koyalım. Şöyle. İyi oldu bence. Oy, yoruldum ya. Ee, şunu şöyle alalım. Şöyle şöyle. Şöyle koyacağız. Koyacağız. Evet arkadaşlar, ben böyle köftelerimi yuvarladım güzelce. Şimdi bunları airfryer'de pişireceğim. İlk defa airfryer'de pişireceğim. Umarım güzel olur. doksan yapalım. Başlatalım. Hadi pişsin bakalım. Arkadaşlar şimdi bakacağız bakalım pişmiş mi diye. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış köftelerimiz. Şimdi ben bunları servis tabağına alacağım. Evet, şimdi salatamızın sosunu ekleyeceğiz. Ben şöyle bir sos aldım arkadaşlar. Bu çok güzel.
Şöyle biraz da zeytinyağı yiyelim. Biraz da tuz. Ve tamamdır. Salatamız da tamam. Şöyle size yaptığım kremalı makarnayı da göstereyim. Şöyle köftenin yanına kremalı makarna da yaptım. Şimdi onu da servis tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazırlandı. Şöyle göstereyim size. Kremalı makarna. Bir de ben şöyle ekmek hazırladım. Salçalı güzel oluyor böyle. Salatamız. Hadi bize afiyet. Evet, şimdi biz yemeğimizi yedik. Şöyle güzel bir çay da demleyeyim. Şöyle bir keyif çay içelim. Biraz sonra e, dizimiz başlayacak. Şahane Hayatım, onu izleyeceğiz. Şöyle önce bir suyumuzu koyalım. Çay demlensin. Çay demlenene kadar da ben de mutfağı toparlayacağım. Evet, şöyle mutfağımı temizledim. Gördüğünüz gibi her yeri pırıl pırıl yaptım. Şöyle ocağımı da sildim. Şimdi çay demlendi. Çay içeceğiz. Şimdi şuradan bir tane bardak altı alalım. Bir tane çay bardağı alalım. Daha işim gelmedi. Ben vallahi bir bardak içeceğim. Yorgunluk çayı niyetine. Şöyle içeceğim. Şöyle biraz keyif yapacağım eşim gelmeden önce bir dinleneyim. Çünkü daha sonra o gelince ona da yemek hazırlamak zorundayım. Evet arkadaşlar, ben çayımı aldım. Şöyle biraz oturdum, dinleneceğim. Çok yoruldum ya. Dizim de başladı. Dizimi izleyip biraz dinleneceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.